Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle metavpad, yani metaverse projelerinin ön satış platformu hakkında konuşmak istiyorum. Bu şu an arkadaşlar yüz yetmiş bin dolarlık çok e, cüzi miktarda ucuz bir ön satış platformu olacak. Şu an whitelist'ten çekilişi var. Daha başlamadı. Bu adamların e, amacı gelecekteki bütün arkadaşlar metaverse projelerinin ön satışlarını buradan yapmak. Biraz sizlerle okuyalım mesela özelliklerine bakalım. Metaverse gelenek hizmetlerinin tamamen yenilebildiği ve dijital entegrelerin esasının var olmayacağı bir çağ için yeniden tasarlanabildiği bir alandır. Ha, burada şey açıklıyorlar, e, Metaverse'i açıklıyorlar. Ama bunların yarattığı arkadaşlar bu e, şey ön satış platformu bütün Metaverse projelerinin arkadaşlar ön satış platformu olacak. O yüzden e, ben bu Metaverse white listinden katıldım. Katılacağım. Size de göstereceğim videoda. Sizler de katılmak isterseniz diye e, gösteriyorum. Bakın şimdi sevgili dostlar. Şöyle bakalım. Mesela adamlar yüzde on beş takımı vermiş. yüzde yedi danışmana vermiş. Likit olarak yüzde on iki. Özel satış yüzde yirmi. Buradan bunları inceleyebilirsiniz. İşte beyaz liste gereksinimleri neymiş? Twitter'da beğen, yorum yap, retweetle. Bu kadar basit şeyler arkadaşlar. Çok zor şeyler değil. Öncelikli olarak sizin arkadaşlar böyle bir e, metavpad whitelist'ine geleceksiniz. Ama bu ikinci adım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Kusura bakmayın sevgili dostlar. E, ben ilk adım yaptıktan sonra aklıma geldi. E, bunu size de göstermek istiyorum. O yüzden e, ilk adımı ben ekran görüntüsünü aldım. Bu ilk adım ekran görüntüsü üzerinden ben size göstereceğim. Zaten bunu da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan direkt tıkladığınızda bu sayfaya gelmiş olacaksınız. O yüzden şimdiden tekrardan sizlere özür dilerim arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce sizlere videoların açıklama kısmında arkadaşlar M X C borsasında referanslı kayıt, e, Gate nokta i o borsasında referanslı kayıt linklerim var ve aynı zamanda Telegram grubumuza katılmak isterseniz ücretsiz bir şekilde bu linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Ve bu videonun açıklama kısmında da whitelist sayfasının ben linkini bırakacağım sizlere. Oradan direkt katılabilirsiniz. Şimdi tekrardan video dönelim. Bakın arkadaşlar buraya önce şöyle bir sayfa sizi karşılayacak. Ben göstereyim sizlere. Sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Siz bu sayfanın bu yönünde işiniz yok. İkinci yönü burasıyla işiniz var. Şurada resmi bağlantıları görüyorsunuz. Altına hemen e-posta adresi yazıyor. Siz buradan hemen kendi e-posta adresinizi gireceksiniz. İkinci olarak da bütün adresleri girmeyeceksiniz. Sadece tek bir tane adrese girmeniz yeterli olacak. Mesela ben B S C Pad adresini girdiğim için size de aynı şekilde B S C Pad adresi nasıl alınır onları göstereceğim. Öncelikle sevgili arkadaşlar sizlerin bir tane MetaMask cüzdanı olması lazım. Bakın e, benim olduğu gibi sizin bir tane MetaMask cüzdanı olması lazım. Videoyu çok uzatmamak için e, MetaMask cüzdanı nasıl kurulur? MetaMask, MetaMask cüzdanı nasıl sahip olabilirsiniz? Onunla ilgili ben bir e, video içinde bilgilendirme yapmayacağım. Onu YouTube'da çoğu arkadaş e, videosunu çekmiş. Oradan bakabilirsiniz. Ben size bunu yaptıktan sonra B S C Pad'ı nasıl eklemeyi şimdi göstereceğim. Bakın arkadaşlar benim şimdi Binance Smart Chain olsun, Ethereum ağım olsun ve de Polygon ağım olsun. E, burada üç tane cüzdanım var gördüğünüz gibi. Siz burada Binance Smart Chain üzerinden geleceksiniz.
Binance Smart üzerine chain'den B S C Pad'i nasıl ekleyeceksiniz biliyor musunuz? Import tokens diyeceksiniz arkadaşlar. Bu bölge kalacak. üç tane bölge göreceksiniz. Daha sonra şunu yapacaksınız. Hemen göstereyim. CoinMarketCap'e B S C Pad yazacaksınız. Tekrardan yazayım, göstereyim sizlere. B S C Pad yazacaksınız. Ve bu karşınıza çıkacak. Daha sonra sevgili dostlarım bakın burada yazıyor zaten Binance Smart Chain B E P yirmi. Buradaki adresi kopyalıyorsunuz. Geliyorsunuz MetaMask cüzdanınıza. Bu gösterdiğim yerde Import Tokens yerinde buraya tıkladığınız zaman otomatik zaten jeton sembolü ve ondalık hassasiyeti gelecek. Bakın ne diyor? Jeton çoktan eklenmiş. Ben eklediğim için bir daha eklemiyor. Ama siz bunu yaptığınız zaman e, bütün alttaki sembollere bir şey tıklamanıza gerek yok. Otomatik gelecek. Daha sonra Add Custom Token diyorsunuz. Bir tane daha çıkacak arkadaşlar. Bir kere daha basacaksınız. Orada geriye basmayın. Yine Add Custom Token yazması gerekiyordu. E, ona tıklayacaksınız ve sizin arkadaşlar şeyiniz hallolmuş olacak. B S C padınız gelmiş olacak. Çünkü eğer whitelist'ten katılıp ve kazanırsanız arkadaşlar B S C Pad adresinize gönderilecek. O yüzden bunu e, olması gerekiyor. Daha sonra sevgili dostlar şöyle bir şey yapacaksınız. Ben tekrar buradan resimlere geleyim. Alacaksınız o kodu, B S C Pad adresini buraya yapıştıracaksınız. Bunu nasıl yapacaksınız? Bakın. B N B adresinin altına çıkacak arkadaşlar. Siz burada B N B adresinin altına çıktıktan sonra B S C Pad'ı tıklayacaksınız. Buraya bir tıklayalım. Şurada sağda üç tane ok göreceksiniz. Yani nokta daha doğrusu. üç noktaya tıkladıktan sonra hesap detayları var. İşte buradakini arkadaşlar kopyalayacaksınız böyle. Buraya alacaksınız böyle kopyalayacaksınız. Daha sonra geleceksiniz. Sizin ben burada resimde gösterdiğim gibi buraya yapıştıracaksınız. Bu kadar basit. Hem e, mail adresinizi hem B S C Pad yapıştıracaksınız. Girmek diyeceksiniz. Girmek dedikten sonra ikinci kısım burası sevgili dostlarım. Hemen otomatik kimlik numaranız verilecek. Daha sonra bizim yapacağımız ne? Twitter'da Metavpad takip edelim. Tamam edelim. Tıklayacağız arkadaşlar. Twitter'da Metavpad'i takip edeceğiz. Uygulamaya izin ver. Takip ettim. Bluezilla'yı Twitter'dan takip edin diyor. Bluezilla'yı takip edeceğim. Bakın sıralamam düşüyor gördüğünüz gibi. Bu görevleri yaparsanız sıralamanız düşer. Bakın Bluezilla'yı takip ettim. Sıralamam biraz daha düştü. Twitter'da Whitespeed takip edin diyor. Bunu da takip edeceğim. Bunu da takip ettik. Sıra numaramız iyice düşmeye başladı. Twitter'da paylaş diyor. Twitter'da paylaşacağız arkadaşlar. Twitter'da paylaştım. Sıra numarası az da olsa yine düştü. Metavpad'in Telegram'ına katılalım. Telegram'ına da katılalım. Aç diyelim. Join channel. Ve katıldık. Tamam. Başka neymiş? Ar- arkadaşlarınıza bakın diyor sevgili dostum. Ben buradaki e, kodu şuraya videonun açıklama kısmına koyacağım. Eğer buradan sizler de kendi arkadaşlarınıza yaparsanız arkadaşlar e, girişiniz daha kolay olur. Girişiniz daha kolay olması için bu bağlantıyı da arka tıklayarak girebilirsiniz. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Aynı zamanda yanlış bilmiyorsam biraz daha sıra numaranız düşer.
Ben yaptıktan sonra sevgili dostum, mesela sizler de kendiniz yaptıktan sonra arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz bu projeden. Bu sizinle çıkan arkadaşlarınıza bakın, e, referans kodunu arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Bu böyle, böylece paylaştıktan sonra da herhangi bir sıkıntı kalmıyor. Yani biraz daha ha, sıra numaranız bine iki bine düşmez. Hani o kadar abartmayalım ama elli dokuz bin değil de elli yedi bin olabilir. Yani elli beş bin olabilir. Oraya kadar biraz daha düşebilir. Haberiniz olsun. Bu kadardı arkadaşlar Metavpad'in kur-, e, whitelist'ine katılması. Ha, ola ki diyelim whitelist'ten bize çıkmadı. I D O'suna katılacağız arkadaşlar. Yani ön satışına katılacağız. Burada tamamen size bedava gelecek. Yani whitelist'e çıkarsa eğer buradaki hemen göstereyim tekrardan MetaMask cüzdanınıza Binance Smart Chain altında B S C Pad'a bedava gelecek. Ve sizler artık o, e, platformun coin'ini hodl etmiş olacaksınız. Yani mesela atıyorum şu an D A O Maker'a girmek istiyorsunuz değil mi? D A O Maker ne diyor? Atıyorum tanesi beş dolar arkadaşlar. Diyor ki bin tane elimde D A O tut diyor. Ne demek bu? beş bin dolar ver, D A O tut, ön satışlara katıl. Şimdi orada siz eğer para vermek istemiyorsanız ya da beş bin dolarınız yoksa arkadaşlar bu onun etkinliği. Yani bu D A O Maker'ın değil ama Metavpad'in etkinliği. Eğer buradan çıkarsa atıyorum size bin tane düşer, iki bin tane düşer. Siz de payınız, e, orantısıyla yeni gelecek ön satışlara katılırsınız ve ön satışlardan coinlerinizi alırsınız. Burası önemli. Lütfen Metavpad'e katılın. Bunu atlamayın. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Eğer video size faydalı olursa lütfen kanala abone olmayı, bildirimlere basmayı ve videoya bir like atmayı unutmayınız. Tekrardan çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.